Selam arkadaşlar. Mu Dark Epoch oyunundan herkese merhaba. Bugün akşam yayın var. Saat 10.40 diyelim. Hani 22.40 gibi gelirsiniz etkinlik bitiminden sonra. Çok da önemli değil. 22.30'da açarım ama. E, bir sürü etkinliğimiz var. Hem onlara bakarız birlikte yayında. Şimdi öyle hemen şeyli göstermem gerekirse kafadan şu etkinlik bitene kadar günlük her şeyi yaptığınız takdirde sanırsam ortalama bir 3000 falan puanınız oluyor. 3000 puana da hani para yatırmadan ben gibi bir şey almak istiyorsanız şu arkadaşı alabilirsiniz veya şu Avakin'i alabilirsiniz. Bu Avakin'i aldığınızda da 4. flag'ı geliştirin. Hani nacizane tavsiye bu olabilir. Biraz para yatırıp 5000 puanınız varsa bunu alın. Tabii ben çok para yatırıp 11.000'e bunu almak istiyorum derseniz alabilirsiniz. Etkinlik kısacasında öyle. Diğer şeylere çok değinmeme gerek yok. Hani önemli şeylere değinip önemsizlere çok daha çene yormaya gerek yok. Bu arkadaştan çevirip çevirip hani burada sağda 350 olunca hani direkt bineği de alabilirsiniz. Ama tabii bunların hepsi elmasla. Hani ama günlük şeylerden alırsınız. Bu kartopu etkinliği var. Bunu etkinlik bitene kadar sanırsam toplam skorda birinci kalın arkadaşa etkinlik bitinceye kadar. O da ne kadar bir süre sanırsam 8 gün yılbaşına kadar. Birinci olana şu üstteki ödüller, ikincilik ödülü top 10'a, üçüncülük ödülü de top 20'ye veriliyor. Önemli olan ilk 10'da olmanız. Hani ilk birinciliğe o kadar zorlamanıza gerek yok. Zaten bir saatlik bir şey. Ben bir kere diye tahmin ettim, denedim. Denemez olaydım. Çünkü ona kimse vakit uğraştırmaz. <clears throat> Günlük görevleri yaptığınızda şu bölmeden de ekstradan haklarını alıyorsunuz zaten. Bunları da buradan alıyorsunuz bildiğiniz üzere. Bir 15 dolarcık kadar bir para yatırdığınızda ekstra daha çok hak alıp hani aslında bineği falan alabiliyorsunuz. Bakalım. 1000 veriyor. 10x buradan veriyor. 3000 olsa 5000 olur. Aynen. Hani 15 dolarlık paketi aldığınızda birazcık emek, birazcık uğraş sonucunda hem kıyafet alıyorsunuz. 400K'ya yakın bir güç alırsınız. Hem de bineği alıp binekten güç alırsınız. Yani etkinliği güzel değerlendirmiş olursunuz. Onun haricinde arkadaşlar yeni setlere geçmiş bulunmaktayız. Yeni set zımbırtısı böyle. Ha ha ha, önemli olaylar Eagle unutmadan. Eagle'larda da açıldı. Bu 9 parçaya açılıyor. Bunu geliştirmek için bir 9 parça daha almanız gerekiyor. Epic oluyor. Rare oluyor. Unique yani. Ondan sonra Legendary oluyor. Kırmızısı. Bunun gibi geliştire geliştire kademe kademe basıp gücünü arttırıyorsunuz. Ekstra özellik aldığınız için gücünüz artıyor. En iyisi bu. Çünkü en fazla özelliği veren bu. En çok işe yarayan da bu. Double damage falan veriyor. Ama bunun üçünü de açmanız gerekiyor. Oyun zaten birini kendi açtırıyor. Diğerini biriktirip ben açtım. Bu arkadaşı da biriktirip ben açacağım.
Üçünü tamamladıktan sonrası basit. Burada da zaten onların özellikleri mevcuttur. Eagle bölmesi böyle. Bunları akşam yayında zaten daha detaylısını konuşuruz. Sohbet muhabbet eşliğinde. Bir de şu bölmedeki şu kutu var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bin de çok ya. Arena bölmesindeki şey. Hani bin de öyle az buz bir para değil. Oyun bizden gerçekten güzel bir şey istiyor. Bu arada da arena bölmesinde hani ya güçlü çağrı. Hasarım çok fazla bolsa 300 milyona yakın hasar vuruyorum, gayet iyi. Ama daha hala bir şey eksik gibi, hani ne eksik tam oturtamadım. Ama bu kullandığım gösterdiğim skill şeyini düzenini kullanıyorum. İyi gidiyor. Diğer çoğu şeyde güçlüleri alabiliyorum. Arenadaki olay ne onu anlayamadım. Bakın burada benim saldırılarım, aldığım, alamadığım, bana saldıranlar. Şöyle göstereyim, atıyorum random. Bak defansta çok güçlü. Hani char ben kullanmayayım. Hani normalde elf. Elf güçlü bu arada. Elf'i hani çoğunun elf kullananların arenada oranı %90'larda. Bak char'ım iyi can yenilemiş. Ayakta kalmış. Ölmüşüz. Okey, ölebiliriz. Ama onun şeyini almışım. Bu elfin de yeniden doğması beni benden alıyor. Argus gibi. Bak bir yerde bir vurup tek atmam gerekiyor. Çünkü benim char'ın öyle bir şeyi var. Bir vuruyor tam vuruyor. Herhalde burada büyük bir ihtimal tek atar diye tahmin ediyorum. Solda da şeyleri yazıyor zaten. Lan öleceğiz herhalde. Ha bak iki vuruş. İki tane tık tık vuruşuna gitmiş. Yani değişik, arenada defanstayken ben değilim. Arenada ama defanstayken. Bak saldırılar böyle. Hani şu sonki saldırımı gösterebilirim. Bak kaybetmişim. Şu adamın %90 win rate'i vardı ama 81 level. Hani ben geçmişim 106 olmuşum. Ben yeni sete geçmişim. Hani mantıken bu bana şeyde geldiğinde ben bunu keserim. Arena haricinde diğer bölmelerde geldiğinde keserim. Çünkü 30, 35, 40 falan fark etmiyor. Bak canı indiriyorum indiriyorum adam yani ölmeyeceğim diye inat ediyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum bu elfin olayı nedir böyle? Elf arenada çok güçlü. Nerf abi, nerf istiyoruz. Bak yarı canımdan aşağı indi. Gene iki vuruşa gitti.
Çok eşit gidiyoruz ya. Kafa kafaya neredeyse. Hah, aldı. Tamam, değişik bir damage. Hani kritik mi patlıyor sıra adamın? Acaba kritik oranıyla mı alakalı? Double damage ile mi alakalı bilmiyorum ama double damage gibi, kritik damage gibi şeyleri kasmak çok önemli. Ya bilmiyorum, ben onu söyler, onu şey yaparım. Arena bölmesi böyle. Arenada güçlü mü? Yani ya öyle böyle. <laughs> Yani çok da şey yapmayalım. Etkinlikler böyle. Dediğim gibi esas önemli şey akşam olacak. Durun Blue Orb'a gideyim. Akşam olacak yayın. Hemen gidelim, bir tane Blue Orb toplayalım. Ha, Blue Orb'a da şeyi getirmişler. Crucide setin olayını. Bu arada o olay çok güçlü. Çok aşırı derecede güç var orada. Ama maalesef 1 milyona yakın Garnet istiyor. Hani 1 milyon da az buz değil. Abi 1 milyon Garnet bende olsa. Oho. <laughs> Avakinleri yaparız biz. Daha Avakinleri yapamadık. Ben şeyleri almadım ya. Dur bakayım. Bunları alan yok aslında. Şöyle birazcık teklif ver. Alalım mı? Alalım. 14.000 bir tane Avakin alayım mı? Bir tane daha aslında, bir taneyi alırsam 2 levele basarım. Bir tane daha alırsam diğer silahı bir level yaparım. Bir tane daha alırsam diğer silahı 2-2 yaparım. Ondan sonra diğer arkadaşlara geçerim. Ama çok harcıyoruz ya. Ya ver gitsin. Tamam. Verelim gitsin abi. Şuradan da diğer setin şeyi 75K. Sonra yüzükte de 75K, bir tanesini aldım. Şu arkadaşı çok güzel güç verdi ya. Tadından yenmez. 700K'ya yakın güç verdi. Ya çok güzeldi. Hani alın takın. Öncelik olarak zaten yüzüklere vereceğim. Sonra sete abanacağım. Gene tekrardan. İlerleyişim o yönde olacak. Tabi garnet birikirse. Hani garnet birikmiyor. Bir yeni sete geçtiğinizde garnet kalmıyor abi. Garnet sömürüyor. Neyse, dediğim gibi açıklamalarda akşam Twitch yayının linki vardır. Katılıp sohbet muhabbette eşliğinde gelecek etkinliğin hakkında bilgi alışverişi yaparız kendi aramızda. O kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.